Hendek Savaşı Hicretin 5. yılında yapılmıştır. Hendek Savaşı İslamiyet'in geniş alanlara yayılmasını sağlamıştır. Tam tarihi 31 Mart 627'dir. Medine şehri Araplar ve Yahudiler tarafından kuşatılmıştır. Savunma savaşıdır. Hendek kazma fikrini Selman-ı Farisi radıyallahu anh söylemiştir ve kabul edilmiştir. Müslümanlar ve müşrikler arasındaki üçüncü büyük savaştır. Müslümanlar bu savaşta 3000 kişiydiler. Müşrik ve ehli kitabın sayısı 10.000'dir. Müslümanlar kazanmıştır bu savaşı. Kureyş'in ve ordunun lideri Ebu Süfyan'dır. Bu kişi daha sonradan Müslüman olacaktır radıyallahu anh. Hendek Savaşı'nın diğer adı Ahzab'tır. Savaş bir ay sürmüştür. Hendek Savaşı'nda Şam'ın, Bizans'ın, İran'ın, Yemen'in anahtarları verilmiştir, müjdelenmiştir. Biz 6 şehit verdik. Müşriklerden 8 kişi öldü. Ali ve kafir Amr arasında kapışma olmuştur. Hazreti Ali kazanmıştır. Peygamberimiz bu savaşta Hazreti Ali için dua etmiştir. Bu savaştan sonra Beni Kurayza Yahudilerinin erkeklerinin boynu vurulmuştur. Bu savaş zamanında Yahudiler putperestlerin putlarına tapmışlar ve sizin dininiz doğru demişlerdir. Müslümanlarla savaşa ikna etmek için. Bir de onlar böyle bir suali yönelttikleri için. Müslümanlar Sal Dağı'nda karargah kurmuşlardır. Karargahın olduğu yerden 150 metre kuzeyde mescit yapılmıştır. İsmi Mescid-i Rayi'dir. Hendek Savaşı'nda yemek mucizesi yaşanmıştır, olmuştur. Allahü Teala melekler ordusuyla, rüzgarla, düşmanın kalbine korku salmayla Müslümanlara yardım etmiştir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.